altmış saniyede hafızanı tazele, Kemal Kılıçdaroğlu. On binlerce gencin umudunu çaldı. Bürokratlıktan siyasetin zirvesine uzanan bu politikacı, iki bin on yılında Cumhuriyet Halk Partisi, C H P, Genel Başkanlığına seçildi ve Türkiye'nin ana muhalefet cephesinin lideri oldu. bin dokuz yüz doksan iki ile bin dokuz yüz doksan dokuz yılları arasında Sosyal Sigortalar Kurumu Genel Müdürlüğü görevinde yer alarak yönetici olarak güvenilir bir itibara sahipti. Partisini daha kapsayıcı bir çizgiye taşımaya çalıştı. Kadının siyasette yer alması, demokrasi ve hukukun üstünlüğü gibi vaatlerle öne çıktı. Gözle görülür bir başarı olarak iki bin on dokuz yerel seçimlerinde büyük şehirlerde C H P ve ittifaklarının başarılı çıkması dikkat çekti. Muhalefet açısından büyük moral kaynağı oldu. Ancak başarısızlıkları da göz ardı edilemez. Partisi henüz iktidara gelemedi ve sıkça karizmatik liderlik eksikliği ile eleştirildi. Görevdeyken bazı kritik yasalar öncesinde parti tutumu almadığı gerekçesiyle somut sonuç üretemediği ve sistemi değiştiremediği yorumları yapıldı. Bugün bu figür, Türkiye'de demokrasi, muhalefet ve değişim arayışının simgesi haline geldi. Ama gençler için yarattığı hayal kırıklıkları ve umut eksikliği tartışmaları hala gündemde. Belgeler, haberler ve kamuoyu tartışmalarıyla kayıtlara geçen bu hikaye, izleyiciye gerçek değişim mümkün mü sorusunu bırakıyor. Siyah kayıtta kalın, çünkü her hikaye kayıtta.